Sevdan ile zikrim, yandım aşkından. Ben kalktım ayağa, düştüm kıbleye. Özür dilerim, şaşırdım. Ben kalktım ayağa, döndüm kıbleye. Durdum huzurunda, gittim rüküye. Serim ve kalbimle vardım secdeye. Sevdan ile zikrim, yandım aşkından. Seni istiyorum, nurunu görüm. Senin cemalini görmek isterim. Tutuştu yüreğim, ağlar gözlerim. Sevdan ile zikrim, yandım aşkından. Her yerde hazırsın, sen gönlümdesin. Görmeden severim, hep kalbimdesin. İsminiz dilimde, içim ferahlanır. Sevdan ile zikrim, yandım aşkından. Tapıyorum sana, ya yaşanmaz sensiz. Tapıyorum sana, sensiz yaşanmaz. Merhamet, azabın hepsi de sonsuz. Dilediğin olur demeden olmaz. Sevdan ile zikrim, yandım aşkından. Gökçeoğlu diyor, yalvarıyorum. Alemi yarattın, yoktan var ettin. Cennet cehennemin hak ettiğin alır. Sevdan ile zikrim, yandım aşkından. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona abone ol yazıyor. Tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Kanalım ücretsiz.